Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine birlikteyiz. Bayağı bir ara verdik değil mi? Aslında ara vermemin nedeni biraz canımın sıkılması, keyfimin kaçmasından oldu. Yoksa çok rahatlıkla sohbet yapabileceğimiz konular vardı. Konuşmamız gerekiyordu. Sohbetler yapılabilirdi. Galatasaray'ın içerisinde bir takım gelişmeler yaşanıyor. Aslına bakılırsa doğrusu da şu, canımın sıkılma nedeni Galatasaray'da inanılmaz dolaplar dönüyor. Yani biz sadece futbol takımını görüyoruz. Fatih Terim'i ve futbolcuları görüyoruz. Bize işte ara sıra ya Başkan Mustafa Cengiz'di, efendim yok işte yönetimdi vesaireydi. Hep bunları görüyoruz. Bunlar üzerinde duruyoruz. Halbuki Galatasaray'da camia içerisinde inanılmaz bir takım kulis faaliyetleri var. İşte Mustafa Cengiz'i devirmek isteyenler var. Bir an evvel gönderip yerine kendileri geçmek için plan yapanlar var. Bir takım hainlikler var, çakallıklar var, cambazlıklar var, üçkağıtçılıklar var, dönen dolaplar var. Bir kesim var şimdilik sesini pek fazla çıkarmasa da Fatih Terim'den rahatsızlar. Fatih Terim'i bitirelim, önce Mustafa Cengiz'i gönderelim, peşinden de Fatih Terim'i göndeririz gibi düşünce içerisinde olanlar var. Yani bu dalga dümenler sizin anlayacağınız arkadaşlar benim canımı sıktı, keyfimi kaçırdı. Hal böyle olunca da ben de dedim ki ya boş ver, sohbete de gerek yok. İşte bir de üstüne üstlük o Real Madrid maçı eklendi. Ardından bir takım gelişmeler vesaire vesaire. Sizin anlayacağınız tembellik de buna eklenince sohbetlere ara verdim. Hani benim derdim zaten başkaları gibi kendime çıkar sağlama amaçlı bir sohbet değil. Sizleri bilgilendirme, Galatasaray'da olan bir takım gelişmeleri sizlerle paylaşma adına ben bunları yapıyorum. Hani başkaları gibi işte şu kadar abonem olsun, şuradan mangır gelsin, buradan da bu gitsin falan. Böyle bir derdim de yok. Zaten abonemiz de belli. Bizi takip edenler de belli. Derdimiz herhangi bir şekilde bir şeyler uydurmak, uydur kaydır, dalga dümen yapıp dikkatleri çekmek, izlenmek falan da değil. Ama Galatasaray'da ilginç şeylerin olduğu da kesin. Onu Galatasaray'da neler oluyor adlı sohbetimizde anlatacağım. Şimdi isterseniz ligin 11 haftası geride kaldı. Şunun sırasında devrenin bitimine sadece 6 hafta kaldı. Bir durum değerlendirmesi yapalım ve ona göre ilk yarının sonunda Galatasaray'ın nerede olabileceğini tahmin edelim. Bana göre arkadaşlar, şimdi hani bazıları göbek atıyor ya, bazı lavuklar, bir takım lavuklar, yalaka yancı lavuklar göbek atıyorlar ya, Galatasaray Real Madrid'e de yenildi, aman ne güzel işte Şampiyonlar Ligi'nde iddiasını kaybetti. Bundan sonra Galatasaray işte şöyle olur böyle olur, ligde de yürüyemez falan gibi hesaplar yapıyorlar. Nitekim Gaziantep'te bu hesapları, daha doğrusu hevesleri kursaklarında kaldı. Galatasaray Gaziantep'i hem de mevsim başından bu yana ilk defa Başarılı diyebileceğimiz bir oyun anlayışıyla ve futbolla yenince bunların paçaları tutuştu, etekleri tutuştu. Ama yine de şöyle düşünüyorlar. Ya bu Galatasaray'dan bir şey olmaz. Biz bu sene şampiyon oluruz. Yani bunların derdi bu. İşte başkaları var. Onlar da diyorlar ki biz de ikinci oluruz, üçüncü oluruz. Galatasaray bu sene iyi değil falan. Yani herkes bu yancı yalakalar, lavuklar plan ve hesap yapıyorlar. Benim onlara buradan çok acı, onları üzecek bir mesajım var. Hiç boşuna sevinmeyin arkadaşlar. Hani bu göbek atıyorsunuz ya, Galatasaray Real Madrid'e yenildi, elendi falan filan diye. Hiç boşuna sevinmeyin. Hevesiniz dediğim gibi kursağınızda bir daha kalacak. Bu Galatasaray UEFA'da yoluna devam eder. Bu bir. Sonu nereye gider onu bilmiyorum. İki. Bu Galatasaray ligde bundan sonra kolay kolay yenilmez. Anlatabildim mi? Bak harbiden diyorum yenilmez. Çünkü biz Fatih Terim'i hani eleştirme adına biraz uyardık, biraz sert konuştuk. Bunların olması lazımdı. Bu konuşmaları yapıyor olmamız lazımdı arkadaşlar. Neyse biz bu konuşmaları gayet güzel şekilde, başarılı bir şekilde yaptık mı? Yaptık. Sonuç olarak şu anda taşlar sanki yerli yerine oturmuş. Evet, Galatasaray'da bir takım şanssızlıklar var. Onlar var, bunlar var. Kadro sıkıntısı var. Kim gelecek, kim gidecek? Bir Ocak transferinde ne olacak? Bunların hepsi olacak. Bunları zaman içerisinde hep birlikte göreceğiz. Bunu bir tarafa koyalım. Şimdi biz şu son 6 haftaya bakalım. Başakşehir'le, yani milli maç arasından sonra Başakşehir'le başlayacak olan 6 haftanın bir değerlendirmesini yapalım. Galatasaray'ın arkadaşlar 3 maçı yukarıdakilerle, kalan 3 maçı yukarıdakilerle, diğer 3 maçı da aşağıdakilerle. Yani şunu demek istiyorum. Galatasaray Başakşehir'le oynayacak yukarıda. Trabzonspor'la oynayacak deplasmanda yukarıda. Sonra içeride Alanyaspor'la oynayacak. Bu da yukarıda. Ama gelelim diğer 3 maça, kalan 3 maça. Alanya maçından sonra Galatasaray yine içeride oynayacak. Bu defa Ankaragücü'yle oynayacak. Ankaragücü aşağılarda. Peşinden Göztepe deplasmanına gidecek Galatasaray. O da aşağıda. Ve nihayet son maçını da Antalyaspor'la yine içeride yapacak. Galatasaray kalan 6 maçın 4'ünü içeride oynayacak arkadaşlar. 4'ünü içeride oynayacak. Çünkü tablo son derece net. İşte kimlerle olduğunu anlattım. Buralardan ne kadar puanlar gelir? Kayıp yaşanır mı, yaşanmaz mı? Benim tek düşüncem şu. Galatasaray bir kayıp yaşarsa belki Trabzon'da yaşayabilir. Bakın onu da belki diyorum. Belki de şuradan kaynaklanıyor. Hakemlerden. Hakemler Trabzon'da işte Trabzon'u memnun etme adına işte biliyorsunuz biraz sonra söyleyeceğim bir takım gerçekler nedeniyle hakemler çok planlı programlı şekilde Fenerbahçe'ye çalıştıkları için Fenerbahçe'ye yakın olan o hafta Fenerbahçe'ye hangi takım yakınsa onu kıtır kıtır doğruyorlar. Dolayısıyla Galatasaray Trabzon maçı öncesi Fener'e ne kadar yakın, Trabzon Fener'e ne kadar yakın, ona göre maçın hakemi, VAR hakemi, o TFF bilmem ne plan yapacaklar. Büyük bir ihtimalle de o maçı berabere bitirecekler. Çünkü Fener'e hem 2 puan Trabzon yaklaşmamış olacak hem de Galatasaray yaklaşmamış olacak. Fenerbahçe 2 puanlık bir avantaj sağlayacak. Durum budur şimdi. Demek istediğim, demek ki Galatasaray kalan 6 maçın tamamını kazansa 18 puan çıkaracak. Ama biz şöyle düşünüyoruz. Kalan 6 maçın 5'ini kazanır 15. Trabzon'da berabere biterse 16 puan. Yani Galatasaray'ın toplayacağı bana göre, benim hesaplarıma göre puandır devre sonuna kadar. Şimdi böyle bir puanı Galatasaray topladığı zaman da düşünün ikinci yarıya nasıl başlayacak? İşte bu yüzden diyorum ki lavukların paçası tutuşmalı, tutuşmalı. Gerçeği de görmeli. O televizyonlarda ahkam kesen lavuklar var ya, yancı yalakalar var ya. Onlar seviniyorlar şimdi, bayram yapıyorlar ama bundan sonra Galatasaray'ın onların başına öreceği çorapların farkında değiller arkadaşlar. Tablo budur. Galatasaray gayet düzgün bir şekilde, inanın bu yenilgi, Real Madrid yenilgisi, yaşanan bir takım olaylar, Fatih Terim'e yapılan, bizlerin hepimizin yaptığı bir takım eleştiriler sanıyorum ki amacına ulaştı, yerine ulaştı, yerini buldu. Hocanın ayakları yere bastı. Futbolcular hani derler ya, Anya'yı Konya'yı gördü. Herkes aklını başına topladı. Bundan sonra olacaklar Galatasaray için hep hayırlı şeylerdir. Hani derler ya yine her işte bir hayır vardır diye. O Real Madrid maçındaki alınan skordan ziyade oynanan ruhsuz, ruhsuz futbol herkese tahmin ediyorum ki inanılmaz derecede ders oldu. Bundan sonra Galatasaray alır başını gider diye benim kuvvetle <laughs> ihtimal tahminlerim var. Bunda da yanılacağımı hiç düşünmüyorum ki şimdi Falcao'nun dönüşü, sonra Ocak'ta yapılacak olan bir takım hamleler ki güzel şeyler olacağını da şimdiden söyleyebilirim, müjdeleyebilirim size arkadaşlar. O zaman yepyeni bir Galatasaray'ı izleyeceğiz. Birlik, beraberlik şart. Ancak Galatasaray'da neler oluyor videomuzu izlerseniz orada da dönen dolapları anlatacağım. İşte orada anlatacaklarım Galatasaray'ı ne kadar etkiler onu bilemiyorum şimdilik. Buradan size sevgiler, selamlar gönderiyorum. Abone olursanız ne hala, olmazsanız önemli değil. Canınız sağ olsun. Hepinize sevgiler, selamlar sunuyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.